Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için Aliağa Çok Amaçlı Sosyal Kompleksinde özel bir etkinlik düzenledi. Etkinliğe annesi ve eşiyle birlikte katılan C H P Aliağa Belediye Başkan Adayı Barış Eroğlu kadınlara Aliağa'yı birlikte yönetme sözü verdi.
Neşet Usta'nın dediği gibi.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü İzmir'in Aliağa ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi tarafından düzenlenen Kadınlar Buluşması ile kutlandı. Yaklaşık iki bin kadın etkinliğin düzenlendiği Aliağa Belediyesi sosyal tesislerinde bir araya geldi. C H P Aliağa Belediye Başkan Adayı Barış Eroğlu da annesi Muteber Eroğlu ve eşi Esen Eroğlu ile birlikte etkinliğe katıldı.
Biri anam, biri de yarim.
C H P'li kadınların coşkulu alkışlarıyla karşılanan Aliağa'nın genç adayı bu sevgiyi sözcükleriyle karşılıksız bırakmadığını gösterdi ve Aliağa'yı kadınlarla birlikte yönetme sözü verdi.
Kadınlar, kadınlarımız bizi var eden, yaşama hazırlayan ve yaşam içerisinde bize yön veren kadınlarımız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz kadınlarımızın değerini biliyoruz. Geleceği, geleceği kadınlarla beraber e, yöneteceğimizi, kuracağımızı, Aliağa'nın geleceğini beraber planlayacağımızın sözünü de buradan veriyorum arkadaşlar. iki bin on dört yerel seçimlerinde Aliağa'da kazanan sevgi olsun, kazanan dostluk olsun, kazanan barış olsun.
Kadınların bulunduğu masaları tek tek dolaşan genç aday ve eşi karanfil dağıtarak hem hanımların gününü kutladı hem de verdikleri destek için teşekkür etti. Seçim çalışmaları